Evliya Çelebi'nin ilk yolculuğundan 385 yıl sonra aynı rotayı gezerek fotoğrafladı. Seyahat tutkusuyla 17 yıldan uzun süredir yurt içi ve yurt dışına düzenli geziler yapan Seymen Bozaslan, Evliya Çelebi'nin Seyahatname eserinden yola çıkarak Türkiye'de 74 şehri yeniden gezerek fotoğrafladı.
İlk çok iyi bir seyahatname okuru olduğumu düşünüyorum. Çok fazla seyahatname okuyorum. Geçtiğimiz yıl 50-55 civarında seyahatname okudum ve bunların sonrasında en son Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini okudum. Çünkü bir yayın evi günümüz Türkçesine uyarladı ve benim daha anlayabilir hale gelmemi sağladı. Okuduktan sonra birinci cilt İstanbul zaten. İstanbul'da okurken yazdığı yerlerin günümüzde de ayakta olduğunu, yanından geçtiğimizi fark ettim. Bu ilgimi çekti. Son sayfa çevirdikçe artık birinci cildi bitirdikten sonra dedim ki bunu aslında bir proje haline getirebiliriz. Ve fotoğraflı bir seyahatname olabilir. Evliya Çelebi fotoğraf çekse nasıl olurdu düşüncesiyle bir tekrar okumaya giriştim. Bu sefer altını çizmeye başladım yerlerin. Çizdiğim yerleri bu sefer Google Maps'te haritalamasını yaptım. Ve Evliya Çelebi'nin İstanbul'da gittiği ve yazdığı yerleri tek tek pimleme şansım oldu. Sonrasında da bunun yolculuğuna çıkarak Evliya Çelebi'nin İstanbul haritasındaki bütün uğradığı yerleri tek tek bulup fotoğrafladım, kayda aldım. Onun yazdığıyla günümüz arasındaki, benim gördüğüm arasındaki farkı gözlemledim. Yani iki seyyahın 350-400 yıl sonra farkla neler baktığının, hangi gözle farklı baktığımızı fark ettim. Sonrasında bunu Türkiye'ye yaydım ve 74 şehirde Evliya Çelebi'nin izinde onun unuttuğu bir şey yaptım, fotoğrafları çektim. 1200'den fazla nokta var 74 şehirde. Bunları tek tek bulup fotoğrafladık, ziyaret ettim. Ama kitaba hepsini koymadım. Kitapta 800'den fazla yerin fotoğrafı var. 830 civarında olması lazım. Onun da sebebi kitabın artık sayfa sayısı çok artıyordu. Daha ağır hale geliyordu. O yüzden bir yerde durdum. Ama kayıt altına aldıkça hemen hemen her yeri artık. Yolculuğu hemen hemen aynı şekilde başladık. Evliya Çelebi rüyayı, yani ben projenin ruhuna çok sahiplenmek ve onunla empati yapmaya da çalıştım. Yani rotanın bir kısmı atla gerçekleşti. Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası'nda 20 kilometrelik kısım atla gerçekleşti ve çünkü seyahatnamede çok fazla şey anlatıyor. Sık bir ormana girdim ve ağaçların tepesinde haramiler olma ihtimali beni çok korkutuyordu diyor. Ben de acaba öyle bir şey yaşayacak mıyım diye yani ne hissettiğini görmek istedim ve bu yüzden bazı yerlerde orman içerisinde atla yolculuk yaptım. Onun dışında onun da yaptığı gibi İstanbul'da rüyasını gördüğü Ahi Çelebi Camii'nden rotaya başladım. İlk yolculuğu Bursa'ya yaptım.
Ve devamında Kilis'e yakın bir yerde de ben de bitirdim. Zaten onda seyahatnamede Kilis'ten sonra Haç rotasına Suriye'ye geçiyor. Burada farklı şeyler gördüm. En çok vakti zaten İstanbul'da, Bursa'da, Edirne'de, Manisa'da, Amasya, Tokat ve İzmir'in Tire ilçesinde geçirdim. Bu bölgelerde çok fazla gözlemim var, çok fazla notları var. Farklı şeyler de gördük bazen. Çünkü Manisa'da, Akhisar'da Paşa Camii ve Paşa Hamamı'ndan bahsediyor. Bu iki yapı yan yanadır diyor. Karşılarında bir yeşil alan vardır. İnsanlar burada satranç oynar diyor. Ben gittiğimde hamam var, cami var, yeşil alan var. Ama şimdi herkes telefonla oynuyor. Bunun gibi ilginç artık 350-400 yılın verdiği farkla farklı gözlemler yapma fırsatı da bulduk. Evliya Çelebi'de avantajım tek bir kaynak olması. Çünkü kendi yazdı. Ama bunun üzerine çalışma yapan Profesör Doktor Zekeriya Kurşun hocam, yine Profesör Doktor Celal Şengör, ikisinin de fikirleri, destekleri oldu bu konuda. Onların arşivlerinden de faydalandım, fikirlerinden de faydalandım. Akademik olarak oradan beslendim diyebilirim. Yolculuğun, ya aslında projenin başı ve bitiş arası 17 ay. 17 aylık sürede hem okumam var hem saha çalışmalarım var. 74 şehirde 27 binden fazla kilometre yolculuk yaptım. Araçla yolculuklar gerçekleşti. Fotoğraflar yaklaşık 50 bine yaklaştı galiba. Evliya Çelebi projesinde çektiğim fotoğraf. 50 bin kadar fotoğraf var. Yaklaşık 5 binden fazla video var elimde. Birçok kaleyi vesaire ya da camiyi drone ile çekme fırsatım buldu. Yani hem yerden hem havadan görüntüledim. Kitap içerisinde dediğim gibi 800'den fazla fotoğrafı entegre ettim. Evliya Çelebi'nin eliyle çizdiği düşünülen iki tane harita var. Bunlardan bir tanesi Katar'da, Ulusal Kütüphane'de, bir tanesi de Vatikan'da. Vatikan'daki Nil Nehri'ni gösteriyor. Katar'daki ise Fırat ve Dicle hattını gösteriyor. Yani Erzurum'dan başlayıp Körfez'e kadar inen hattı gösteriyor. Evliya Çelebi'nin zaten seyahat yaparken en çok dikkate aldığı kısım, en çok özen gösterdiği kısım nehir boylarını takip etmek. O hatta devam ediyor yolculuklarına. Çünkü daha kolay ve daha ulaşılabilir olduğu için su kaynaklarının kenarında yolculuklar yapıyor. Bu haritayı ben Katar Ulusal Kütüphanesi'nden projemi anlattım ve dijital kopyasını aldım. Kitapta da bunu okurla buluşturuyoruz. Evliya Çelebi'nin çizdiği harita, benim çektiğim fotoğraflar, onun yazdığı metinler, benim sonrasında aynı yerleri ziyaret edip gördüğüm kısımlardaki araştırdığım kaynakların metinleri hepsi birleşti.
21. yüzyılda Evliya Çelebi'nin izinde kitabı ortaya çıktı diyebiliriz. Kitapta dijital entegrasyon var. Benim bir önceki kitabım 100. yılında Türkiye Seyahatnamesi zaten full dijital entegrasyonlu bir seyahat kitabıydı. Bunda da QR kodlar var. 74 şehirde Evliya Çelebi'nin ziyaret ettiği ve not aldığı yerlere şehir özelindeki QR kodlar sayesinde okur ulaşabiliyor. Bu bir avantaj. Ya benim en baştan beri mücadelem şu aslında. Evliya Çelebi'nin gittiği yerler. Bu aslında birçok gezgin için olabilir. Tarihsel kahramanlar için. İnsanlar gezerken, seyahat ederken bilinçli turizmin farkına varsın ve gittiği yere anlam yükleyebilsin. Yanından geçtiği binaya, camiye, köprüye hem onları tanısın hem de hikayesini öğrensin. Kendi kimliğini taşıdığı coğrafyanın geçmişini tanısın istiyorum. Osmanlı coğrafyasında Evliya Çelebi çok önemli bir kaynaklar çıkardı. Çok önemli datalara sahip. Bunları ben de günümüze daha anlaşılır bir şekilde fotoğraf enstrümanıyla anlatmak istiyorum. Eğer uzun vadeli bir sponsor açığımı kapatabilirsem Evliya Çelebi'nin Türkiye'sini yaptım şu anda ama Türkiye'sinden çıkıp Osmanlı coğrafyasını komple yapma gibi düşüncem evet uzun vadede var. Kitap 680 sayfa. Ben bu kitabı Evliya Çelebi ile beraber yazmışım gibi hissediyorum. Çünkü kitabın bir kısmı Seyit Ali Kahraman'ın çevirisi sayesinde Evliya Çelebi'nin seyahatname notlarını kapsıyor. Bir kısmı ise benim Evliya Çelebi'nin sayesinde okuyup gittiğim lokasyondaki o yapının tarihi geçmişi, 17. yüzyıldan 21. yüzyıla kadar gelen sürede yapının başına gelen deprem olur, yangın olur, restorasyon olur. Bunlarla ilgili kaynakları bulup yazdığım, eklediğim bir şey. Yani aslında onun gördüklerinin 21. yüzyıla kadar uzanan kısmındaki, süre gelen kısımdaki yapının başına gelen hikayeyi de okurla buluşturuyoruz. Yine bu proje içerisinde çok fazla kale çektim. Türkiye kaleleri üzerine bir çalışma yapabilirim. Yani Evliya Çelebi'nin izinde kitabından bir kale projesi de doğabilir. Çünkü 350'den fazla kalenin yerden havadan görseli var elimde şu an. Belki onunla ilgili bir şey yapabilirim. Bakalım.